Kan Çiçekleri yeni bölümünde Dilan ve Baran arasında yepyeni bir sayfa açılacaktır. Baran ve Dilan'ın aldığı yaralara karşı ikili bundan sonra birbirlerine merhem olacaklar. Dilan ve Baran'ın yaşadığı sıkıntılı günler bu ikiliyi birbirinden uzaklaştırıyor gibi görünse de aksine acıları ikiliyi birbirine daha da yakınlaştırmakta. Dilan'ın Baran'a karşı atacağı adım Baran'ı Dilan'a daha da yakınlaştıracaktır. Fakat Dilan'ın kendisine babası konusunda inanmaması Baran'ı derinden üzmüştür. Ancak Dilan Baran'a haksızlık ettiğini çok geçmeden farkına varıp ona karşı bir adım atmaya karar verecek. Öte yandan Azade'yi içindeki intikam ateşi kendisini yakıp kül edecek. Baran'ın Dilan'ın arkasında durması ve Dilan'la yakınlaşmasını kabullenemeyecek. Her fırsatta kendi kendini dolduran Azade'nin öfkesi dinmeyecektir. Analizimiz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.